Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Elazığ Hazar Baba Kayak Merkezi'ndeyiz. Elazığ'a yaklaşık olarak 50 kilometre uzaklıkta. Bugün buraya Fatih kardeşimle beraber geldim. Sizlere burayı göstereceğiz. Birlikte bugün burada zaman geçireceğiz. İlerleyen saatlerde ne olur bilemem. Buradan çıkarız, başka bir yere gideriz. Onu bilmiyorum. Şimdilik buradayız.
Üniversitede yemek dağıtıyorum. He. Fatih Yaşar. Efendim gördüğünüz üzere insanlar halen sormaya devam ediyorlar.
Fatih ile bu bizim ilk vlogumuz. Bundan sonra devamı gelecek muhtemelen.
Efendim çok güzel çok güzel YouTube videolarımız daha gelmeye devam ediyor.
Sürekli gezeceğiz Fatih'le beraber.
Benim ilgi alanım sadece Instagram Reels'lardı. Şu an YouTube'a da girdim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sonunda YouTube'a da dahil oldu Fatih. İnşallah bundan sonraki platformlarda biz Fatih'le beraber videolarımızı çekmeye devam edeceğiz.
Takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler. Abi.
Evet arkadaşlar, Hazar Baba Kayak Merkezi'ndeyiz. Burada ne yapıyoruz? Öncelikle kaykaylarımızı almak için sırada bekliyoruz. Göründüğü gibi herkes sırada. En öne geçtiğimiz zaman orada kaykayımızı alacağız. Daha sonra kaymaya gideceğiz. Şu anda önce bir ısınalım. Ateşimiz burada yanıyor. Ateşin başına geçelim. Burası ısınma yeri. Isınıyoruz burada. Daha sonrasında halay çekmek isteyen arkadaşlarımız varsa burada halay çekiyorlar. Halaydan sonra kızağını alan kişi de yukarıya dağ kısmına çıkıp oradan kaymaya başlıyor. Fatih gel. Açık kafeteryası bulunuyor. Açık kafeteryasında sucuk ekmek, çay, muhtemelen kızartma mevcut. Gel Fatih.
Şimdi çok sıra vardı diye biz buradan başka bir kişiye ricada bulunacağız. Kızağını alacağız, biraz kayacağız. Ondan sonra keyfimize bakacağız. Oynanır ha. <laughs> Şimdi oynanır. Şimdi gel bir kızak bulalım. Biri bize kızağını versin. Bir kayalım, bir bakalım buranın tadına. Ondan sonra gelir burada yine halayımızı çekeriz. Burada abilerimizden rica ettik. Teşekkür ederim kendilerine. Bir kayıp hemen getirip kendilerine teslim edeceğim hemen.
Elazığ sadece 50 kilometre. Irmağa gidiyorum. Aa!
Evet arkadaşlar, şu anda bir abimizin yanındayız. Görüşlerini alacağız. Nereden geldin abi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Diyarbakır'dan geldim ben.
Diyarbakır'dan geldiniz.
Aynen. Özellikle Hazar Baba Kayak Merkezi için geldim. Normalde ülkenin diğer illerinde bulunan adı sanı bolca duyulmuş kayak merkezlerinin yanında gerek pist olarak gerek araçları olarak gayet başarılı bir kayak merkezi. Ben memnun kaldım ilk gelişimde. Bundan sonra yine gelmeyi düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Peki abicim, son bir soru sorayım sana. Burayı gezdin, gördün. Baktın insanlar burada. Aklına yatmayan bir şey var mı burada?
Aklıma yatmayan bir şey şu: kızakların kalitesi biraz daha yükseltilebilir. Güvenlik tedbiri açısından da daha kaliteli bir şey kullanılabilir. Kızaklar çok böyle, nasıl diyeyim ben sana, çok kaliteli gibi durmuyor.
Anladım.
Yani fiyat konusu biraz yükseltilip kaliteli kızaklarla insanların kayak yapması sağlanabilir.
Çok teşekkür ediyorum abi. Bize konuk olduğun için sağ olasın.
Öncelikle nasılsın?
İyiyim.
Nereden geliyorsun?
Sivrice'nin Üçlerce Köyü.
Evet.
Eski ismi Samile.
Hazar Baba'yı nasıl buldun?
Hazar Baba'yı biliyordum zaten.
Evet.
Ben Üçlerce Köyü Samile muhtarının oğluyum. Sürekli gelip gidiyoruz. Güzel.
Güzel yani.
Beğeniyorsun dışarıdaki insanlara, çevre illerdeki insanlara Hazar Baba'yı tavsiye ediyorsun değil mi?
Tabii ki gelmelerini isterim yani çünkü çok iyi ve manzarası olsun hani görüntüsü olsun çok iyi.
Arkadaşlar Hazar Baba Kayak Merkezi'ndeyiz.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Teşekkür.
Halen daha gidemedik. Buralardayız. Şöyle Fatih, Elazığ, Sivrice, Hazar bir manzarasını çek. Bir öyle bir atalım. Bir insanlar görsünler. Burayı bir tanısınlar. Şurası arkadaşlar Zeppelin. Fatih şöyle gel. Zeppelin aktif mi değil mi bunu bilmiyorum şu anda. Yaklaşık bir iki yıl önce burada Cezene Burak buradaydı. Kendisi burayı bir deneyimledi. Bir baktı, bir gördü. Muhtemelen şu anda aktif değil. Aktif olsaydı başında bir görevli olurdu. Muhtemelen biraz daha hava ısınınca aktif hale gelecektir. Aktif hale geldiğini öğrendiğimiz zaman biz de burada zeppelin yapmaya geleceğiz. Götü gösterme. Gel buraya gel oğlum.
Sallayan mı?
Evet arkadaşlar, burada kiminle karşılaştık? Değerli dostum White Dark Light. Yine burada, yine bir teknenin başında.
Her zamanki gibi. Hoş geldin.
Hoş bulduk dostum.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Hakan Bostancı'nın, evet, Hakan Bostancı'nın yeni teknesini deniyoruz.
Geldik buraya. Hakan abi de burada. Yeni tekne. O Bonamari'nin yeni teknesi.
Evet. Onu deniyoruz.
Ne düşünüyorsun dostum?
Çok güzel. Yani daha önce de kullandık biliyorsun.
Aynen, daha önce de kullandık. Hatta test videosunu ben çekmiştim sen Elazığ'a getirdiğin zaman.
Evet. O beygirlik.
Şimdi yeni kasası, yeni kasa mı yoksa eski?
Yeni kasa değil, yeni renk.
Yeni renk.
Evet.
Valla mükemmel bir
Özel Hakan Bostancı'ya özel simli renk yeni yapıldı.
Evet. Burayı biz hiç Fatih, buraya daha önce hiç gelmedim. Daha yeni geldim. Burası White neydi?
Martı Adası.
Martı Adası burası. Bura hakkında ben bilgiye sahip değilim ama
Batık kent diye geçiyor.
batık
İşte şu teknenin arkasına doğru o adanın ucunda
normalde burası su azaldığı zaman dışarıya çıkıyor mu yoksa?
su azaldığı zaman dışarı çıkmıyor ama görünüyor yani yukarıdan baktığın zaman o duvar ve yol görünüyor. Şurada adanın arka tarafında duvarlar var. O duvarlar net bir şekilde görünüyor.
Elazığlıyız ama buraları hiç bilmiyoruz. Hiç gelmedik. Buranın da turizme daha fazla katılmasını gerçekten istiyorum. İnsanların buraya gelmesini, görmesini. Yani Türkiye'de muhtemelen bura gibi bir yer yoktur.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hazar Baba'dan gittik, çıktık. Daha sonra Sivrice Gölü'ne geldik. Sivrice Gölü'nde çektik. Arkadaşlarımızı gördük, yanlarına gittik, sohbet ettik ve bugünü bitiriyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.